Şimdi ben Hakan'ı bildiğim için, Turabi'yi bilmediğim için e, çok şey, yani çözdüm adada.
Hakan'ı nasıl biliyorsun? N- ne çözdün?
Nasıl?
Ne çıktı? Sonuç ne? <laughs>
Yani çözülmez olaydım. <laughs> Ya yok, o kadar o kadar şey olmaz, olmaz
Çözmez olaydı.
Yani çok olumlu bir şey yok mu imaj olarak sende?
yani. Ama yok, şey olarak böyle şey iyi, herkesle iyi geçiniyor ama çok planları var yani. O yüzden e,
Peki bu yanlış bir şey mi? Survivor'da plan yapmak yanlış bir şey mi?
ya yanlış bir şey olmayabilir ama e, planın da bir şeyi var yani, bir evet bir dozu var yani, o kadar değil yani, böyle kamera çekiyor diye ben bunu yapayım ki halk beni sevsin değil yani, bu kadar kendi kişiliğinden çıkmamalı bir insan yani.
Kötü niyet. Dozu var. Hmm.
Sen neysen o ol. Planı oyunlara başka yok, tanımıyorum ama orada
Hakan'ı tanıyor musun peki? Önceden yok.
Orada tanımış, pek beğenmemiş yani.
ilk günler, hayır hayır ilk günlerde çok iyi biriydi, çok iyiydi.
Yani kamera önü ve arkası olarak değerlendiriyor galiba.
Aa anlaşırım falan dedim. Ama ondan sonra yavaş yavaş bunların hepsi böyle şeyden çıkmaya başladı ya, ben anlayamadım. <laughs>
Ha?
Çığırından mı çıkmaya
Çığırından.
Evet.
başladılar?
Peki. Hadi verilen kararı da görelim. Zaten